Bu videomuzda sarımsak yağının faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Sarımsak, çok eski zamanlardan beri süregelen ilaç tedavilerinde kullanılması ile, halk arasında, özellikle soğuk algınlığından korunmak amacı ile kullanılan bir malzemedir. İçerisinde A bir, B iki, B altı, C vitamini, amino asit, selenyum, demir, iyot ve selenyum gibi doğal bileşenler bulundurur. Kapsül, yağ ve diri hali ile vücuttaki farklı hastalık, artı semptomlar için alınabilir. Sarımsak yağının faydaları. Kulak enfeksiyonlarında tedavi amaçlı alınır. Özellikle orta kulak iltihabının vazgeçilmez tedavi yöntemlerinden birisidir. Bu iltihap, ağrı ve kulak tıkanıklığına neden olması ile bilinir, bakteri öldürür, belirtileri hafifletir. iki damla sarımsak yağı, iki yemek kaşığı zeytinyağı ile karıştırılıp, tavada ısıtılır ve soğuması beklenip kullanılabilir. Pamuk yardımı ile kulağa iki üç damla sıkılması yeterli olacaktır. Akne kurutucu özelliği vardır, ancak deriye direkt olarak değil, Hindistan cevizi yağı ya da zeytinyağı ile karıştırılıp kullanılması önerilir. Yoksa deride kızarıklık ve yanmaya neden olabilir. Saç ve sakallara uygulanması halinde bölgedeki tüyleri güçlendirecek ve sağlıklı görünüm kazanmalarına yardımcı olacaktır. Cilt mantarına iyi gelmesi, söylenti değil, bilim adamlarınca kanıtlanmış bir gerçektir. Yağı incelterek, pamuk yardımı ile mantarlı bölgeye uygulayın. İyileşme görülene kadar günde iki üç defa tekrarlanmasında bir sakınca yoktur. Beklenmeyen bir yan etki halinde doktorunuza danışınız. Karışıma E vitamini kapsülü eklenirse daha hızlı bir iyileşme süreci sizi bekler. Kan şekerinizi düzenler. Ağrıyan diş üzerinde bir pamuğa sarımsak yağı damlatarak beklerseniz diş ağrınız kesilecektir. Tüy huyu tümörleri küçülttüğü kanıtlanmış bir gerçek olmakla beraber yüzde otuz beş oranında işe yaradığı görülmüştür. Doğal antibiyotik olduğu için gribi ve soğuk algınlığını uzaklaştırır. Vücudunuzdaki toksini arındırır. Bağışıklık sisteminizi destekler. Mide ve bağırsaktaki kurt, parazit, solucan oluşumunu yok eder. Kas ağrılarına iyi gelmesi ile bilindiği için bazı antrenörlerin sporcularına sarımsak yağı kapsülünü önerdikleri bilinir. Kemik sağlığını da olumlu etkiler. Sarımsak yağının yan etkileri nelerdir? Nefesin kötü kokmasına neden olabilir, ancak son zamanlarda kapsülleri geliştirilmiştir. Cilde direkt olarak uygulanması halinde tahrişe neden olabilir.
Egzama gibi cilt hastalıkları bulunanlar, doktor kontrolü halinde kullanmalıdır. Kan inceltici özelliğinden dolayı ameliyat öncesinde ve hamile kadınlara önerilmez. Diğer ilaçlarla etkileşime geçebileceği için ağır ilaç alanlar kullanmamalıdır. Yüksek doz alımında mide yanması ve ishale neden olabilir. Dozu kendiniz belirlemeyiniz ve ambalajı çok dikkatli okuyunuz. Sarımsak yağının saça faydası nedir? Saç dökülmesini yavaşlatır ve zamanla durdurur. Oluşan mantar sorununun giderilmesinde fayda sağlar. Köklerin canlanmasını sağlayacaktır ve sebum dengesini koruyacaktır. Yeni oluşan saçların bakımında ve gelişmesinde fayda sağlar, yıpranmış olan saçların canlanmasını ve gürleşmesine yardım eder. Saçı gürleştirir ve canlı bir görünüm sağlar. Ancak düzenli uygulanması önerilir. Ayrıca sakal ve kaşa da uygulanması doğaldır. Sarımsak yağı saça nasıl uygulanır? Sarımsak yağını saça uygulamak için bir yemek kaşığı sarımsak yağını ve bir yemek kaşığı çam yağını karıştırın. Karıştırılmış olan yağları parmak uçlarınız ile saç köklerinize masaj yaparak uygulayın. Bu şekilde saçları yaklaşık yarım saat kadar bekletin ve sürenin ardından iyi şekilde yıkayın. Saç dökülmesini durduran ve yeni saç çıkmasında fayda sağlayan bu yöntemi haftada iki kez kolaylıkla uygulayabilirsiniz. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere.